Parçada işaret edildiği üzere Edgar Allan Poe. A şıkkına baktığımız zaman Poe bu durum içerisinde Raven yani Kuzgun şiirini yazmadı diyor. Ancak arkadaşlar daha ilk kısımda Edgar Allan Poe onun Kuzgun şiiri ile biliniyor, iyi biliniyor. O yüzden yazmadı diyemeyiz. İyi bilindiği şiir Raven şiiri. B'ye baktığımız zaman Poe şiirle ilgilendi fakat düz yazıyla ilgilenmedi diyor. Ancak arkadaşlar Poe şiiri yazdı. Aynı zamanda ne yazmış? Korku ve dedektif öyküleri. O yüzden düz yazıyla ilgilenmedi diyemem. Hemen diğer şıklara göz atalım. C şıkkına baktığımız zaman arkadaşlar kendisi tarafından onun yaşamının sonunda, sonu üzerine onun düşüncelerini yazmadı diyor. Arkadaşlar şurada iki tırnak içerisinde Edgar Allan Poe'nin düşünceleri yazıyor. Ki burada adam beni deli olarak çağırdı. O yüzden de kendiyle ilgili bir şey yazdığı için kesinlikle C şıkkı da yanlış olur. D'ye baktığımız zaman birçok insan düşünüyor ki o intihar etmekte kararlı olmasına rağmen kalp krizinden öldü. Arkadaşlar neyden öldüğü bilinmiyordu ki 40 yaşındaki ölümü bilinmiyor diyor. O yüzden bu da doğru olamaz. E'ye baktığımız zaman burada görünen şu ki arkadaşlar, yaratıcılığı ve mental hastalığı arasında bir ilişki olduğu görünüyormuş. Ki bunu nereden çıkartabiliriz arkadaşlar? Şurada ki K. Redfield Jameson tarafından arkadaşlar ortaya konan durumda ki onun kitabında da bahsetmiş. Onun tartıştığı şey yaratıcılık şöyle ki Poe'nin mania durumundan ki bipolar disorder'a atıfta bulunuyor. Mania durumundan gelebilir. Evet, burada da may have seen olabiliteden bahsetmişti. Kesinlikle doğru arkadaşlar. Benim sorumu tamamlayan şık kesinlikle E olacak.